Hatırlattı.
AK Parti Elazığ Milletvekili Ejder Açıkkapı, Baba Ocağı olan Palu ilçesi ve köylerini ziyaret etti. Ejder Açıkkapı'ya parti teşkilatı, İl Genel Meclisi üyeleri de eşlik etti. AK Parti Elazığ Milletvekili Ejder Açıkkapı, Palu'da Arındık Güllüce Köyü ile Beyhan Beldesi'ni ziyaret ederek vatandaşlarla bir araya geldi.
Allah razı olsun. Çok şükür hamdolsun.
AK Parti Palu İlçe Başkanı Abdülkadir Şaştım, Palu'nun partilerine kurulduğu günden beri destek verdiğini hatırlatarak 1 Kasım seçimleri sonrası Türkiye'de 7. olduğunu söyledi.
Geçmişten günümüze bütün seçimlerde seçmenlerimiz yanımızda olduğu gibi 1 Kasım'da da %88 gibi bir oranla yüksek bir oy aldık. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sayın Vekilimiz de malumunuz bizim bağrımızdan çıkan bir kardeşimiz. Her daim kapısını çalacağımız, başımızın sıkıştığı zaman mutlaka kendisinin yardımına ihtiyacımız olduğu zaman ziyaret edeceğimiz 4 vekilimizden biri. Bu vesileyle kendisine teşekkür ediyorum ve hizmetlerinin devamını diliyorum.
AK Parti Elazığ Milletvekili Ejder Açıkkapı'da 1 Kasım seçimleri sonrasında partilerinin yeniden vatandaşa hizmet etme imkanını bulduğunu belirterek Elazığ'ın Türkiye'de tarih yazdığını söyledi.
Bizlere Elazığ'ımızda ve Türkiye'mizde 1 Kasım'dan sonra yeniden milletimize hizmet etme imkanını verdi. Özellikle Elazığ'ımızda ve Palu'da, Kovancılar'da, Karakoçan'da, Ağın'da, Alacakaya'da, Maden'de, Sivrice'de, Keban'da, Baskil'de, Ağın'da. Yani bizler Elazığ'ın 10 ilçesiyle birlikte Elazığ olarak Türkiye'de gerçekten bir kez daha bir tarih yazdık. Elazığ buna aslında alışık bir şehirdi. Çünkü AK Parti kurulalı belli. En büyük destek verilen illerin başında hep Elazığ gelmişti. 7 Haziran'daki o ufak kazadan sonra 1 Kasım'da Elazığ yeniden Türkiye'de bir tarih daha yazdı. Ve bu arada Palu İlçe Başkanımızın da belirttiği gibi özellikle Palu olarak Türkiye'de 7. olundu. Ben bundan dolayı bütün hemşehrilerime hasreten teşekkür ediyorum. Baskil'de de yine önemli bir başarı kazandık. Türkiye 35.si olduk. Ve diğer ilçelerimizle birlikte gerçekten Türkiye'de çok başarılı olduk.
Elazığ'a hizmet etmek için diğer milletvekilleriyle gece gündüz çalışacaklarını ifade eden Ejder Açıkkapı, şehrin tüm problemleriyle ilgileneceklerini de söyledi.
Elazığ'ımıza, tüm ilçelerimize ne kadar hizmet etsek gerçekten azdır. Çünkü bizlere öyle bir destek verdiniz ki bunun karşılığını vermek gerçekten aslında zor. Ama bizler sizlere hizmet edebilmek için gece gündüz demeden çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Elazığ'ımızı tüm ilçeleriyle birlikte bulunduğu noktalardan çok daha ileri noktalara taşımanın gayretinde olacağız. 4 milletvekili olarak İnşallah bizler birlik ve beraberlik içerisinde almış olduğumuz bu sorumluluğu layıkıyla yerine getireceğiz. Sistemli, programlı bir şekilde Elazığ'ımızın bütün problemleriyle ilgilenecek ve inşallah bu konuda 4 yıl sonunda bizlere Allah razı olsun diyebileceğiniz hizmetleri üretmek istiyoruz. Bu konuda bütün Elazığ'ımız bizlere güvensin. Bizler bu doğrultuda çalışacağız. Ankara'da bir eviniz var. Elazığ'ımızın bir evi var. Kapımız herkese açık olacak. İnşallah her türlü problemlerinizle ilgilenmek için büyük bir